Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah rutinimi çekiyoruz. Bugün sabah ücretsiz hediye almaya gideceğiz. O zaman başlayalım. Ahmet, canım uyanır mısın? Canım. Ne? Geç mi kaldık? Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Geldik mi? Canım ya. Tamam. Bebekler kalsın mı? Ya hayır kalmasın. Tamam.
Aramızda her şey bitti.
Şaka şaka kalacak.
Ayrılalım.
Ben kendim gideceğim çünkü. Çocuklar. Çocuklar. Ne oldu anne? Ne oldu? Hadi aşağı inin, dişlerinizi fırçalayacaksınız. Ama beni bekleyin.
İyi yolda yapayım mı? Tamam. Gösterdim. Fatih de söylemiş.
Canım gel hadi.
Nasıl söylemiş bilmiyorum.
Tamam. Bebekler de gelsin.
Ya o daire hariç diğerlerini satarız arkadaş. Allah Allah.
Hazır mıyız?
Oraya onlar Fatih'i ikna ederiz.
Çünkü düğmeye basıyoruz.
Yani sonra Fatih'in bir fark bir şey yapar.
Hazırız baba.
Ben veririm. Ne olacak? Fatih'e bir 50 fazla veririm.
Almanın sakıncası var mı çalışmak için?
Tamam. Bak. Ama bak orada Fatih Matih'le karşılaştırdın. Yani haberiniz yokmuş gibi davranın. Anladın mı? Ya orada benim haberim yok yani. Geçelim.
Evet.
Ha tamam. Ben bu zamları göstereyim.
Şimdi geldik canım.
Bunları satabiliriz. İstediğin. Bak buradaki ben sana bir avantajı söyleyeyim. Geçen ben bakın mesela gördüğünüzde İbrahim abi oraya alan adam bak.
Çocuklar. Ne oldu anne? Efendim? Siz kardeşlerinize bakın çünkü biz babanızla hediye almaya gideceğiz.
İbrahim abi orayı alan adam ben onu mesela
Sizin kıyafetlerinizden gelebilir miyiz? Giyebilir miyiz? Olur ama bizim az kıyafetimiz var.
orayı alan adam
Olsun, biz giyeriz.
benim şapkalılar mesela. Şapkalılar mesela.
Biz fırçalayalım, siz evde fırçalarsınız.
Bak mesela ben sana onu diyorum. Bak sen benim ne söylüyorsun? Bak İbrahim abi orayı alan Bodrum'u da almış oluyor.
Tüm işleri Sarılarla, Afrikalı savaşan adamlar için değil mi?
Anladın mı? İki kira alacak mesela. Satarken pazarlarken bunu göz önünde bulundurmuyor. Anladın mı?
Hayır hayır, sen anlamadın. Vereceksin alırsan.
Ben fırçaladım.
Bak. Diyelim ki adam sonra ben anladım. İbrahim abi orayı aldı. O bodrumu da almış oldu. Anladın mı?
Buradan uzak olmayan bir kütüphane var.
Çünkü ya gerek yok ya. Adam onu alsın, fiyatını üzerine fiyatını koyarak satacak.
Evet.
Anladın mı? Bunu hani avantaj olarak gösterebiliriz ama bunu tabii herkese de duyurmayacağız.
Çocuklar şimdi biz giyince çıkar mısınız? Tamam. Gelmek ben giyineyim. Tamam.
Evet.
Pekala. Muhasebeden olur tabii zaten.
Yani şunu diyorum. Tabii tabii.
İstersen
Mesela İbrahim abi diyorum.
Giyindim. Anne okul formamı mı giydin?
Ama işte öyle değil. Millet
Şaka yaptım kızım. Bunu giymeyeceğim.
neyse tamam hadi bir gösterelim bakalım da.
Olmadan söylüyorum ama getirmek ister misin?
Bunu giyeceğim. Canım hadi giyinebilirsin.
Olur mu? Şöyle bir şey. Bir şey olmaz.
Hadi gidiyoruz. Çocuklar biz gidiyoruz. Siz dişlerinizi fırçalarsınız.
Şövalye
Tamam.
Daha dün konuştuk lan biz o tesadüf daha dün.
yeni bir forma gerektiğini söyledi.
Hayır hayır canım onu öyle. Ama sen değil, Fatih'e derim ki böyle bir teklif var.
Canım geldik.
Eşitliği var. Abi ondan bir
Ne gelmiş acaba? Bu nedir? Çok güzel.
ama bunu bir şey unutma bak. Mesela birini avantaj olarak göstermek istersen atıyorum dördüncü katı alan bodrum da almış gibi olacak.
Canım bu çok güzel.
Gibi bir şey diyebilirsin.
Sanki saç sana da yakışmadı. Ya yakıştı. Evet birazcık yukarıda ama neyse. Hadi eve gidelim.
O zaman güzel değil. Onlara da bak. Onlar 3 dakika diyor sorular. Öyle bir şikayetler geliyor. 21 dakika diyor. Çok fazla yani her öyle diyorlar. Ya orada 8-10 kişi oluyor şöyle diyor. Nasıl oluyor ben anlamadım.
Kulübe içinde kötü bir his var.
Hadi çocuklar şimdi biz dişlerimizi fırçalayalım.
Ama bilmiyorum. Daha 10 kişi oluyor. Bir yerde bir kişi mesela. Yani giren çıkan belli değil diyor.
Fırçalarlar ve biter.
Bilmiyorum, bir bak sen, ben anlamadım.
Hadi bitti.
Büyük patron bizi cezalandırmak
Onlar da geldi gitmedi. Onlar geldi gitmedi işte. Onlar hep orada. Neyse ya bir bak.
Onu babası ben götürüyorum.
Canım anahtarı aldın mı? Almadım.
Onun da kiracısı ama bak onun kiracısı zaman gelmiş, onun sözleşmesi ne zaman yok. O da o karıyla beraber gidiyor hemen bir yıl oldu. Değil mi? Oldu da o kadar oluyor Öyle
Çocuklar zil çaldı, ben açmaya gidiyorum. Ha, annem gelmiş.
Oğlum sen kafanda hala savaşmıyor ya. Yemin ediyorum sen savaşmıyorsun oğlum, anlamıyorum lan. Oğlum bir kadın ödemeyen kadına konuşuyorsun o ödemiyor.
Hediyemiz buydu. Bu hediyeyi şöyle koyamıyor muyum?
O da aynı Ankara'da bir arkadaşı yap.
Böyle koyacağım.
Ya onunla uğraşıyor. O dairenin o şeye girmiyor değil mi takasa?
Alamıyorum.
Sen onu soracağım dedim, sormadın.
Aldım. Bunu da atalım.
Sen onu sorsana. Bir takasa girecek.
Çocuklar ben bakım yapmaya gidiyorum. Siz gelmeyin.
He.
Tek yapmak istiyorum çünkü.
Bak o girerse Metin'le ben anlaştım aslında. Bana bölüm diyor diye girmiş. Onu öğreneceğim dedim.
Evet geldim.
Sonra bölünmediğini söyledim. Sen dedin abi ben bir teklif edeyim, et dedim ben de.
Şimdi bakım yapalım.
Onlar. Sen o dedin ya hatta havadan uçuyorlar dedim.
Şunu giyeceğim ben.
Abi o. Tamam dedim. Takasa girerse ben de giderim.
Yüzüme şunlardan sürüyorum. Elime de şundan süreceğim. Ve şundan sıkıyorum. Evet. Şimdi maskemi koyabilirim. Şaka maka.
O evin benim olduğunu bilmiyor.
Bu maske neden böyle?
O evin benim olduğunu bilmiyor.
Saçlarım açık oluyor. Saçlarım açıksa neden bu şeyi taksın?
Bilsin ya ne olacak? Olsun. Bilsin sen de ben ver dedim.
Havluyu. Neyse. Bunu da takmayacağım.
Tamam sen bunu ilgilen bak.
Şunu takmak istiyorum ama ne takmak istediğimi bulamıyorum.
Bu işi ilgilen. Bir sor da ben ona göre ben dedim yapmayayım.
Heh, bu.
Yoksa ben onu da almayayım.
Birazcık şunlardan yapayım.
Tamam olur.
Bu ayağıma.
Bak o işte bir daha söylüyorum. Fatih okey demezse ben çünkü söz verdim. Yayamam o işte. Fatih'i ikna ederse bak o da Fatih'e
Bunu da böyle yüzümü temizlerken kullanacağım. Bu arada tam temizlemedim az önce.
Anladın mı? Oğlum ben söz verdim. Ben söz verdim.
Bekleyeyim. Ben bir saat bekleyip geliyorum.
O insanlara anladın mı?
Evet, bir saat geçti.
Sözleşme.
Şimdi yüzümü temizleyeceğim.
Yani o iş öyle.
Genelin.
Evet, çıkardım. Siz görmüyorken ben saçımdaki havluyu da çıkardım bu arada.
Ya bir göster adam sen anlarsın beğenip beğenmeyeceğini ya.
Şimdi kıyafetimi giyeceğim.
Bunu abi bunu da.
Az bir şey de makyaj yapacağım.
Tamam mı? Sen benim dediklerimi dinlemiyorsun, anlamıyorum. Sen not alman lazım, not.
Azıcık allık süreceğim.
Sen not al, senin kafa yerinde değil. Not alman lazım. Bak o karıyla bu işi sen netleştir. Pazartesiye kadar olmuyor, olmaz. O zaman ben o da satacağım ben.
Şu makyaj allığımı da koyayım.
Satacağım, aha da. Yani.
Evet. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.